Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber e, melemen yapalım. Kışlık için konserve yapalım. Şöyle yeşil biberlerimiz var. Onların bu saplarını temizleyelim. Arkadaşlar ben çekirdeklerini çıkarmıyorum. Biz çekirdekli seviyoruz. Çekirdekli yapıyoruz. İsteyen çekirdeğini çıkarabilir. Biberlerimizi doğradık. Şimdi şöyle bir tavamız var. Tavamıza da bir bardak da sıvı yağ koyalım. Biberlerimizin kavrulması için. Arkadaşlar böyle doğradım biberleri. Ben çekirdeğini falan çıkarmadım. Böyle daha güzel oluyor. Benim daha hoşuma gidiyor. Arkadaşlar şimdi domateslerimizi çıkaracağız.
Şöyle soğuk suyun içine koyacağım, şoklayacağım. Şöyle arkadaşlar, kaynay, e, sıcak kaynar suyun içine koyup da bir iki dakika kaldığı zaman arkadaşlar şöyle çatlama da oluyor. Buradaki su soğuk su.
Arkadaşlar domateslerimize böyle çarpı işareti koyalım.
Arkadaşlar kalan domateslerimi de bu şekilde yapacağım.
Daha güzel, daha rahat soyulsun diye.
Domateslerimizi soğuk suyun içinde çıkaralım. Böyle çıkardıktan sonra soymaya başlayalım.
Böyle kaynar suyun içine koyalım. bir iki dakika içinde beklesin.
Tabii bir tarafta biberim kavru kızarıyor.
Ondan sonra çıkartıp soyalım.
Bir tarafta domateslerim. Arkadaşlar şöyle domateslerimizi doğrayalım. Şöyle sap kısmını da alalım. Hepsini soydum. Arkadaşlar biberlerimiz kavruldu. Şimdi de domateslerimizi doğradık. İçine koyalım.
Şimdi de domateslerimiz de böyle kaynasın. Melemene tuzumuzu da atalım. Şöyle. Bir çorba kaşığı atalım. Çorba kaşığı tam dolu dolmasın. Arkadaşlar ben hepsini koymadım. Kapatalım, kaynasın. Arkadaşlar melemenimiz pişti. Şimdi de kavanozlara dolduralım. Şöyle şu aparatla beraber koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Arkadaşlar malzememi büyük tencereye aldım. Diğeri küçük geldi.
Arkadaşlar bunları böyle ters çevireceğim. Vakumlansın. Sıcak. Arkadaşlar bunlar böyle bir gün bekleyecek. Bir günün sonunda bunları çevireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber kışlık melemenimi yaptım. Ee, Rabbim sağlıkla yiyip tüketmeyi nasip etsin inşallah. Ve e, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.